Benim adım İman ama <laughs> herkes hani İman e, sonunda e yazılıyor ya, herkes bana İmane diyor. <laughs> Ama benim gerçek adım İman. Yüzyılın e, ikinci sınıftayım. E, ben de Faslıyım. E, <laughs> şimdi e, Fas'la ilgili bilgilerle e, paylaşacağım ben sizinle birazdan. Cumhuriyet olarak değiliz, bizim kralımız var. Yani Fas Krallığı deniliyor. E, evet, bu bizim bayrağımız. E, aslında Türk bayrağının gibi benziyor ama bizimki hani biraz koyu rengi. Türk bayrağı biraz açık rengi. Bizimki de e, ortasında yeşil bir yıldız var. E, öyle. Şöyle Fas Marşı'na geçelim. E, Marşı bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş yılında Ali Hüseyin tarafında Arapça sözleri yazılmış. E, ve gördüğünüz gibi hani böyle bir kelimeleri var. Mesela e, özgür, cesur, zafer, ruh, vücut ve oğlum gibi e, kelimeleri bizim için hani millet olarak önemli bir kelimeler. Ve en son e, büyük harflerle zaten yazdım. Bir slogan olarak, Fas milleti olarak söylüyoruz biz. Allah, vatan ve kral. Bu üçgen bizim için e, önemli üç kelimeler. Şimdi e, ben başka bir, bir bayrağı tanıştırayım size. Bu Berberi e, insanlar için bayrağı. E, aslında ilk e, hani gördüğünüz şimdi bilmeyeceksiniz. Çünkü hani hiç e, Kuzey Afrika'da insanlar e, ile ait, sadece Kuzey Afrika, başka bir ülkede yok. Hani bir de sadece Fas'ta değil, e, Cezayir, Tunus, Mısır ve e, Libya'da var. E, bazı e, Afrika'daki ülkeler, Batı Afrika'da e, varmaktadır yani bu insanlar. Yazılıyor zaten aşağıda. E, Berberler kimlerdir tam olarak? İşte e, Berberler Kuzey Afrika'nın en eski sakinler. Yani Arapça gelmeden önce ve e, diğer dillere, mesela Fransızca, İngilizce olmadan önce, olmadan değil de aslında e, Kuzey Afrika gelmeden önce Berberice var. Hani sadece insanlar Berberice konuşuyorlar yani. Asıl dil olarak başka bir dil yoktu. Ee, de en eski sakinler olan Berberler, bugünkü Mısır, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas'ta yer alan en eski yerleri halktır. Ee, Berber kimliği ve kültürü yirmi bir yüzyıl öncesinde baskı altında alınmış, e, farklı bir azınlık örneğiyken bağımsızlığını ardından Fas'ta anayasal olarak tanımıştır. Ee, şurada dikkat ettiyseniz e, bizim yılımız var. Ee, iki bin dokuz yüz altmış sekiz. Hani her yıl kutluyoruz bu yıl için. Ee, öyle. Şöyle e, bir de başka bir şey söylemek istiyorum. E, ben niye hani özellikle bu bayrağı e, koydum şeyde, bu slaytta? Çünkü birinci şey olarak berberi olduğum için, berber olduğumdan dolayı e, anlatıyorum yani benim kökenler, kökenlerimden. İkinci şey olarak yani yurt dışında da e, hani Fransa ve İspanya hariç bilinmiyor bu bayrağı. İşte bu yüzden ben size e, bazı bilgileri vermek istedim. Şimdi Berberce harfleri biraz değişik gelebilir size ama Çince gibi gözüküyor. Ama hani bambaşka. Ee, öyle bir harfler aslında. Bir daha fark eder, e, edeceksiniz. Bu harfi var. Bayrağı da var. Ee, demek ki özgür demek. Bir de dikkat ederseniz e, üç tane renkleri var. Mavi, yeşil ve sarı. Yeşil e, deniz demek. Ye-, e, mavi deniz demek, yeşil dağlar demek ve e, sarı rengi o da özgürlük demek. Şimdi Fas için önemli isimler neler? E, ilk önce İbn Battuta'dan bahsetmek istedim. O da en eski e, karakter olarak hani e, bir e, bin dokuz, bin üç yüz dört tarihinde Fas'ın Tanca şehrinde Berber kökenli, o da ber-, berber kökenli bir ailede dünyaya geldi. Kuzey Afrika'daki baskın eğitimi şekli nedeniyle Sünni Maliki mezhebinde okul okudu. Ve en önemli bir şey, e, bu adam yirmi sekiz sene boyunca durmadan gezmiş ve, e, bir kaşiftir yani dünyaya gezmiş yirmi sekiz sene boyunca durmadan yani. İşte bu yüzden bizim için önemli bir, e, karakter, önemli bir kişi. E, ikinci karakter olarak, olarak, e, ikinci Hasan Kral, eski kralımız. E, bin dokuz, bin dokuz yüz yirmi sekizde dünyaya gelmiştir. Arap dünyasının en uzun ömürlü kral olan Hasan iki, e, bin dokuz yüz altmış birde babası Kral Muhammed'in önemsiz bir ameliyat sırasında vefat etmesinden ardından otuz iki yaşında tahta geçmiştir. Ve yirmi üç Temmuz, e, bin dokuz yüz doksan dokuzda vefat eden kadar ülkesinde hüküm sürmüştür. Kral Hasan yönetiminin ilk yıllarında çeşitli darbe girişimlerinden kurtulmayı başarmış ve Fas için önemli bir lider oluş, e, olmuştur. E, bu karakter bizim için hani ekonomik olarak, e, hani fedakarlık, e, verdi bu ülke için. İşte bu yüzden bizim için, e, çok çok önemli bir, e, kişidir.
Geçelim e, altıncı Muhammed'e. Muhammed Sadis Arapçasıyla Bin el Hasan e, yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış altı, altmış üç yılında Fas'ın başkenti Rabat şehrinde doğmuştur. E, Aleviler sülalesine mensuptur. E, Alevi derken Alevi sadece soyadı, yani bir mezhebe değil ya da bir din olarak değil, yani dine bağlı değil, sadece e, soyadı Aleviler. E, şimdiki kralımız bu. Hani belki e, tanışmış olabilirsiniz, daha tanımıyorsunuz. E, öyle. Arkadaş. Bizimle hala bizim için önemli bir kişi yani. Fas tam olarak nerededir? E, Fas Krallığı Afrika'nın e, görebilirsiniz. E, kuzeybatısında en uç kısmında yer alır. E, Kuzey Akdeniz ve Cebeli Tarık Boğazı bulunur. Güney kısmında Moritanya, doğusunda Cezayir, batısında ise Atlas Okyanusu bulunur. Fas aynı zamanda Atlas Okyanusu'ndan başlayan ve Akdeniz'de son bulunan sahil şe-, e, şeridiyle ünlüdür. Biraz sonra göreceğiz. Burada. E, İngilizce yazılmış burada. Şurada Cezayir var. E, Mada Moritanya var. Okyanus da var. Gördüğünüz burada Cebeli Tarık var. İspanya'ya bayağı yakın. E, aramızda sadece on dört kilometre var. Hani denizden. E, Portekiz de var. Fas'ın nüfusu ne kadardır? E, en son araştır-, araştırdığımda iki bin yirmi yılında Fas Krallığı nüfusu, e, otuz altı milyon kişiden meydana gelmektedir. O kadar hani, e, Türkiye'nin yarısı. Fas Krallığı dünya nüfus, e, sıralamasında kırk sırada yer alır. Fas'ın yıllık nüfus değişimi yüzde bir nokta yirmi değ-, e, değerinde artış göstermiştir. İşte eski kadınlar, bizim eski kadınlarımız. Ve, e, beşinci Muhammed. Fas'ta din. E, Fas'taki ana din resmi devlet dini olarak o, e, kabul edilen İslam'dır. Yani Fas'ta resm, e, sadece hani, e, yüzde doksan dokuzu Müslümandır elhamdülillah. Ve bunların da neredeyse tamamen Sünnidir. Yani, e, sadece Sünni var. Şii ya da başka Alevi, e, diğer mezhepler yok bizde. Fas'taki Müslümanları çoğu Sünni Maliki, bizim mezhebimiz Maliki. Yapılan anketler nüfusunun yüzde alt-, yüzde seksen, e, yüzde seksen doksan beş arasındanın en azından bir şekilde dindar olduğunu ortaya çıkarmıştır. Ülkenin ikinci en büyük dini ise Hristiyanlıktır. Ancak Fas'taki Hristiyanların çoğu yabancıdır. Yani Faslılar değil, sadece yabancılar var Hristiyanlar olarak. Ee, ülkede ba-, e, Baha incan, e, inancına mensup olanları da vardır. Ama, e, çok hani, e, küçük bir oran.
Eski Yahudi de var. Sayının yalnızca bir kısmı ülkede kalmış ve çoğu yurt dışına taşınmıştır. E, Fas e, anayasa İslam'ı sadece resmi din kabul etmiş ve her dinden insana ibadet ve din özgürlüğü hakkı vermiştir. E, Fas baş, başkenti neresidir? Fas'ın başkenti ülkenin tarihi şehirlerinden olan ve turist çeken yerler arasında bulunan Rabat'tır. E, aslında çoğumuz e, Casablanca biliyor. Hani Casablanca e, başkent olarak biliniyor ama yanlıştır. E, Türkiye aslında gibi mesela biz yabancılar olarak hani buraya gelmeden önce İstanbul başkent olarak hani zannediyorduk ama Ankara'dır. E, Fas'ın en büyük ve en çok tanınan şehri ise Casablanca'dır. Marrakeş, Fes, Essaouira ve Tancir ve Muhammediye ülke, e, ülkenin diğer önemli şehirlerinden bazılarıdır. Fas'ın e, ilk başkentliğini yapan Marrakeş şehir, şehri hem bölgenin hem dünyanın önemli ticari merkezleri, e, merkezlerinden birisidir. Gördüğünüz gibi burada cami var, bayrak da var, insanlar da var. Ee, burası Rabat. Bu çok eskide kalan bir cami. Aslında o e, bayağı yüksekteki kalan bir cami ama e, çok hani eski olduğundan dolayı sadece yarısı kaldı. Bu da e, yeni bir bina e, yapılmaktadır. Yani tam, tamamlandı zaten. E, işte burası merkez. Rabat'ın merkezi. E, Fas'ın resmi dili nedir? Fas'ın resmi olarak kullanıldığı dil Arapça ve Berberice. Dili, e, dili diğer diller arasında bulunur. Fas'ta resmi daire, e, dairelerde Fransızca yaygındır. Yani herkes biliyor. E, bunda Fas'ın bir dönem Fransa'nın sömürgesi olması etkilidir maalesef. E, Fas ülkesinin kuzey kısımlarındaki dili İspanyol, e, İspanyolcanın da tercih edilen diller arasında olduğu görülebilir. Yani Fas'ta e, aslında hani çeşitleri var hani dillerde. E, işte Berberce bulabilirsiniz, Arapçada da var, Fransızca da var, İspanyolca da var, e, Almanca'da da var. Hani çok dilleri bulabilirsiniz yani bizim ülkemizde. E, Fas'ın para birimi nedir? E, Fas ülkesinde kullanılan resmi para birimi Fas dirhemi, dirhemi ismiyle alınır. E, Fas dirhemi ülkenin Merkezi Bankası ara, e, aracılığıyla basılıp piyasaya sürülür. Gördüğünüz gibi bu e, e, iki yüz dirhemiz. Burada da altıncı Muhammed var, kralımız. Ve aşağıda elli dirhemimiz var. Baktığınız gibi burada altıncı Muhammed var, burada ikinci Hasan, burada beşinci Muhammed.
Gördüğünüz gibi de e, burada iki bin yirmi iki yılında sıfır yetmiş beş Fas dirhemi bir Türk lirası ile eşdeğeridir. E, Fas ekonomisi bin dokuz yüz seksen yılında kadar ekonomisi kötü olan Fas bu tarihten itibaren Dünya Bankası ve I M F ile e, iyi iliş-, ilişkiler kurarak ekonomisini iler-, e, ilerletmiştir. Bankacılık sistemlerinin özelleştirilmesi, yeni ekonomik atılımlar iler-, e, ilerlemenin temelleri arasında yer alırlar. Fas ülkesinden ekonomik faaliyetlerin birçoğu başkent Rabat ve önemli şehri Casablanca'da gerçekleştirilir. Maden, e, madencilik, imalat ve tarım Fas'ın ekonomik faaliyetleri arasında yer alırlar. E, Fas ikliminden bahsedeceğiz. E, coğrafi konumu nedeniyle Fas birçok iklim bünyesinde barındırılabiliyor. Okyanusa daha yakın olan şehirlerde ılıman iklim tipi hakimdir. hakimdir. Atlas Dağı bölgesinde yer alan şehirlerde ise, e, daha çok çöl, e, çöl iklimi hakim iklimdir. E, iç kesimlerde ise daha çok Akdeniz iklimi görülür. E, ülkede genellikle kışlar ılık, yaz mevsimi ise sıcak geçer. Sonuçta Kuzey Afrika'dayız. E, burada gördüğünüz gibi, e, İfran şehrinde, yani, e, Kuzey Afrika'da olduğumuza rağmen kar yağıyor bizde. Burada Kuzey Fas'ın bir, e, şehri var. E, burada öğrencilere geliyorlar buraya, yani ü-, üniversite için. İşte bu sadece öğrenciler, çoğu öğrenciler kalıyorlar sadece burada. Yani çok insanlara burada oturmuyorlar yani. Çok kar yağıyor. Fas'a ne zaman gidilebilir? E, Fas Afrika ülkesi olması nedeniyle, e, yaz mevsimlerini üst seviye sıcaklıklarda geçirir. Bundan ötürü genellikle kış aylarında Fas'a gidilmesi tavsiye edilmiştir. Özellikle Kasım ile Mart ayları arasında Fas'a gidilmesi tavsiye edilebilir. Bu dönem sıcaklıklar azdır. Yani yazın, e, Fas'a gitmek hiç tavsiye etmiyorum bu arada. <laughs> Bayağı sıcak oluyor. E, Fas'ta sosyal hayat. Fas ülkesinin kültürel zenginliği olduğu söylenebilir. Pek çok, e, farklı kültürün bir arada yaşamış olması Fas'ta sosyal yaşa-, yaşamın çeşitli olmasını sağlamıştır. Ülke içerisinde zengin, fakir arasında gelir, e, farkı yüksektir. Ancak ülkenin son ekonomik faaliyetleri özellikle işçi yaşamının daha kolay olmasına yönelik, e, yönelik olmuştur.
E, Fas'ın siyasi düzeni bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz elli altı arasında e, yılları arasında Fransız ve İspanyol himayesinde kalan Fas, e, bin dokuz yüz elli altıda tekrar bağımsızlığına kavuşmuştur. Ülke iki meclisi par-, e, parlament, e, parlamenter monarşi rejimiyle idare edilmektedir. E, Kral, Başkomutan, Yüksek Güvenlik Konseyi Başkanı ve Genelkurmay Başkanı ve İnanların Emiri sıfatıyla aynı zamanda ülkenin dini lideridir. Ee, burada en önemli, hani Fas'taki en önemli tarihler gördüğünüz gibi hani bağımsızlık günü var, e, milli günü, her şey milli günü, milli günü, <laughs> bağımsızlık, gençlik günü de var, kralın taş giyimi günü ve bu resmi tatil günlerin bağlı olarak dini bayramlar İslami takvime göre kullanmaktadır. Yani dini is-, e, resmi, aha, İslami tarih. Ve en önemlisi, e, Morana benim dedem de buradaydı. E, Batı Sahara adı verilen bölgede bin dokuz yüz yetmiş beşte koloni ülkesi İspanya tarafından terk, e, terk edildikten sonra hak iddia etmiş ve günümüzde de bölgenin üçte ikisini fiilen yön-, yönetmektedir. Yani eskiden bu İspanya'nın sömürgesi. İspanya vardı, Sahara, e, Batısı, Batı Sahara. Ama bin dokuz yüz yetmiş beşte, e, terk edilmişti İspanya tarafından. Arzusuyla tabii ki. Zorla çıkarmadık yani. E, ve en önemli, en önemlisi bizim için bugünkü tarihimiz. Ee, Kanada, Belçika, Hırvatistan'ın olduğu gruptan lider ç-, çıktılar. Son on altıda İspanya'yı eldiler, elediler. Ee, çeyrek finalde Portekiz'i, Ronaldo ağlattılar. Ee, karşınızda Dünya Kupası tarihinde yarı final yükselen ilk Afrika takımı Fas. Ee, ama maalesef e, alamadık. <laughs> Ama çok şükür yani yarı finale kadar ulaştık. Çok şükür. Bu bizim için yani yeni bir tarih yazılacak inşallah. Şimdi Fas yemeklere geçelim. Ee, Fas yemeklere geçelim. En sevdiğimiz, <laughs> en sevdiğim kısım bu arada. Ee, burada tajin var. Tajin en yaygın bir yemek yani. Öyle her ailede, Fasi bir ailede e, öyle bir yemek olarak tercih ediliyor. Burada et var. Ee, başka şeyler var. Adını unuttum.
Bir de pastila bir e, şey var. Bu pastila sadece yani her zamanda e, pişirmiyor çünkü bayağı zor bir şey. Hani kolay bir şey değil yani saatler sürüyor. iki saat, üç saat sürebilir. E, e, sadece hani mesela özel günlerde, düğünlerde, misafir geldiğinde e, böyle yemekleri bizim misafirimize e, veriyoruz. Şimdi Fas çayı geçelim. Biraz farklı gösterebilirik ama e, bu naneli çayı, naneli çay, çayı var ve normal çayı var. Arasında biraz bir farkı var. Şöyle e, nane burada koyuyoruz. Biraz hani renk açık oluyor. Ama normalde bazılar açık olmuyor. Ama çoğu açık oluyor. Burada da en yaygın, en pahalı, sadece en yaygın değil, en pahalı e, tatlı olarak. Yani çok şekerli değil aslında ama tatlı, <laughs> tatlı sayılır bizde. Bu da e, en önemli, hatta bir şey <laughs> söyleyebilirim. En zengin aile ailelerde e, <laughs> yiyorlar yani.
O sadece hamurdan mı?
Hamurdan evet.
Hayır, badem, badem, badem ve şeker yani.
İçinde ne var? Ha, badem ve şeker.
Şeker de var ama çok şeker şekerli değil yani biz çok şeker.
Tamam.
Adı ne onun?
E, Ka'b güzel. Biraz zor geldi de işte bu yüzden yazmıyorum işte biraz zor geldi.
<laughs> Yazmıyor onun içinde.
Ka'b güzel adı diyoruz. Bu da e, kuskus. Kuskus aslında hani e, bizim kültürümüzde her cuma e, her cumada onu pişiriyoruz. E, fark edebilirsiniz bulgur gibi e, benziyor. Bir de burada sebzeler var. Gördüğünüz gibi et de var. Nohut da var. Bir de onun yanında şey var, ayran gibi bir şey. Hani içiliyor onun yanında. Ee, yani her cuma illaki cuma günü olması gerek yani evde. Ee, bizim için lazım yani. O olmazsa demek ki bu cuma günü değil yani. Fas'ta eğitim sistemi, Fas eğitim sistemi kamu ve özel sisteminin birlikte yaşaması ile karakteriz, e, karakterizedir. Fransızca ve Arapça eğitim dilidir. Aslında Fransızca ve Arapça sadece e, ortaokul, e, lisede, böyle o, e, ilkokulda öğretiliyor Arapça ama üniversite olarak, üniversiteden bahsedeceğim ben. Üniversitede e, Arapça yok burada. Sadece Fransızca ile eğitim alınıyor. Yani mesela on ikide, on iki yıldır Arapça ile ders alabiliyorsunuz. Ama e, üniversitede Fransızca ile almak zorundasınız. Yani zorunda kalıyoruz. İşte bu yüzden mesela benim eğitim hani benim lisemde Fransızcaydı. E, matematik, fizik, böyle diğer derslerde Fransızca ile aldım o eğitimi. E, öyle. Dilleri önemli.
Evet, turistik yerler. Ee, burada en güzel şehir ve ben e, benim memleketimdeyken aslında çok o yere gitmek isterim ama çok uzak yani gidemedim. Ee, on iki saat var ara hani gitmek için. Ama inşallah gideceğim. El Hüseyma'dır. Bu arada bu, e, bu C değil de bizim için El Hüseyma okunuyor. Ee, gördüğünüz gibi şutlar, e, masmavi bir deniz var, binalar da var, evler de var. Evet. Şefşaven de var. Masmavi bir e, şehir. E, gördüğünüz gibi mavi ile mavi ve e, beyaz arasında bir şeydir sadece. Marrakeş. Ee, burada Marrakeş Fas'taki en çok hani e, turistik yer sayılır bizde. Aslında o kadar çok, çok bir şey değil ama <laughs> bilmiyorum niye turistler geliyorlar buraya. Yani çok <laughs> çok güzel yerler, daha çok güzel yerler var ama bilmiyorum yani. Çok kalabalık oluyor yani. E, mesela hatta şöyle diyebilirim. Şimdi e, bu zamanda saat iki olabilir. Hani saat iki hala insanları e, dolaşıyorlar işte. Hiç kapatılmıyor zaten. Ve Casablanca var, en meşhuru. Bu e, öncedeki slaytlardan ikinci Hasan'dan bahsettim. İkinci Hasan rahmetli olmadan önce e, bir cami e, böyle bir bina olmasını istedi. İşte bu yüzden yaptılar. Buradan biraz küçük hani gözü, gözükebilir ama çok hani e, çok geniş, çok büyük. E, caminin içinde e, beş bin ile altı bin arasında insanlar namaz kılabilirler. Bayağı geniş yani. Burada <laughs> burada e, Tanca bir şehir var, e, Kuzey e, Fas'ın. Diğer tarafta İspanya bu arada. Burada gördüğünüz büyük bir şehir, sahilde var. E, böyle duvar yerleri var. Diğer tarafta da e, Nador bir e, şehir var. Daha herkes bilmiyor zaten bu yeri. Bilmiyorum nasıl bu fotoğrafları elde ettim. <laughs> Hiç kimse bilmiyor zaten burayı. Ve benim e, şehrimden bahsetmek istedim. Benim şehrim böyle. Sahilde. Ben de bu arada burada oturuyorum. <laughs> Oturduğum yer burası. Ee, hani sahil bize yakın. Ha, bu arada bizde bir e, dört, dört gün önce bizim bir depremimiz vardı. Deprem oldu bizde de. Sahilde, sahilden geldi aslında.
Sahilden geldi ve bayağı bir korkmuş. Hani Sakarya'da, Sakarya'daki olduğu gibi oldu bizde. Hatta e, bu şehir Sakarya gibi. Mesela Sakarya bin dokuz yüz doksan dokuz bir deprem oldu. Bizde biz e, bin dokuz yüz altmışta altmış yılında bizim bir deprem, bir deprem oldu. E, binayı, e, binalar yıkıldılar ve hani paramparça oldular. Ama çok şükür hayattayız. Ee, evet, hala benim e, şehrimdeyiz. E, Fas Marşı da en aşağıdaki bir yazı var, bir slogandan bahsettik. Allah, vatan ve kral. Bu bizim üçgenimiz yazılıyor zaten. Bu Arapçasıyla yazıldı. Bağda. Öyle. En önemli üçgen bizde. Evet, e, geleneksel kıyafetler bahsedeceğiz. Burada gördüğünüz gibi e, adamlar böyle bir kıyafet giyiyorlar. Böyle bir şey. Yani çok eskiden kalan diyebilirim. E, bizim kültürümüz hani e, dedelerimizden e, alıyoruz böyle şeyler. E, hala bağlıyız yani böyle şeyler. Çok eskiden kaldı. Çok çok eskiden. E, kadınlar da bu şekilde giyiyorlar. Ama e, biz de hani Türkiye gibi dışarıya çıktığımızda normal pantolon böyle şeyleri giyiyoruz ama bunları sadece özel günlerde, düğünlerde ya da böyle şeylerde giyiyoruz yani böyle şeylerde. Ee, ve evet, böyle bir kıyafetler oluyorlar. Sadece düğünlerde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.